Hepinize selam arkadaşlar, ben Sipan. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu Napim?
Domal.
Tamam. Tamam tamam. İşin şakasını bırakalım da asıl eleştirimize geçelim. Arkadaşlar, bu videoda Napim lafını kısaca anlatacağım ve kendi eleştirimi sunacağım sizlere. Öncelikle Napim lafı, karşıdaki kişi size bir şey anlatırsa biz ona Napim dersek çok zevklidir bize göre. Fakat biz bir şey anlatırsak ve karşıdaki kişi Napim derse bu çok sinir bozucu. Ben bunu çok yaşadım. Tabii ki siz de yaşamışsınızdır bu durumu. Instagram olsun, YouTube olsun, herhangi bir platformdan bu Napim lafını, sıcı lafını, 31 laflarını çok duyabiliriz. Ayrıca şunu demek istiyorum ki ben sırf Napim lafı yüzünden gerçek hayatta olsun, Discord'da olsun ben arkadaşlarımla bayağı kavga etmiş biriyim. Yani cidden Napim lafı insanları birbirine düşürmek için olan bir laf. Tabii ki abartılırsa arkadaşlar. Ayrıca şunu eklemek istiyorum ki biz Türkiye'de yaşıyoruz, biliyorsunuz zaten. Bu yüzden bu Napim lafı çok fazla aşırıya kaçılmış bir laf. Daha biz 31 lafını, Napim lafını, anlamlarını tam olarak bilmediğimiz halde biz Türk milleti olarak, Türkiye'deki yaşamış insanlar olarak bu Napim lafını abartmaktayız. Kısacası insanları birbirine düşürüyor bu abartmaktan dolayı. Ya biz bunlara bir çare bulamayız maalesef. Kendi kendimize halletmek zorundayız. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Neden bugün böyle bir video attım? Çünkü arkadaşlar son zamanlarda yoğun bir iş gücüm var. Bir de çok video konusu bulamadım. Bu yüzden böyle bir video yaptım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.